Selamünaleyküm. Ee, Hepiniz hoş geldiniz. Ben protokol konuşmasını pek beceremem ama direkt konuya gireceğim. Ben Asiye Göktekin, Anvers'ten mali müşavir. Bugünkü benim size anlatılması e, istenilen konu otomatik bilgi paylaşımı. Otomatik bilgi paylaşımı neyi içeriyor? Ee, Bu tek Türkiye'ye <clears throat> mahsus bir konu değil. Ee, iki bin on yedide yüz elli civarında ülke anlaştı. İsviçre dahil, dünyanın bütün zenginlerinin parasının olduğu, gizlilik pro-, e, pro-, e, politikasının olduğu İsviçre bile bu, e, <clears throat> listede dahil olmasına rağmen Türkiye'de tabii ki, e, dahil. Herkes sadece Türkiye'ye ait olduğunu düşünüyor ama sadece Türkiye'ye değil, bu ülkeler birbirlerine karşılıklı bilgi paylaşıyor. Bu bilgi neyi içeriyor? Sadece finansal bilgi. Yani Türkiye'deki mal varlığınız, taşınmazlar, arsalarınız, arabalarınız, <clears throat> kusura bakmayın sesim biraz gribim şey oluyor. Sadece finansal hesabınızda veya, e, yatırımlarınızda sadece finansal bilgileriniz paylaşılıyor. Bu da nasıl oluyor? iki bin on dokuzdan itibaren, iki bin on sekizdeki olanlar değil, iki bin on dokuzun yıl sonu Aralık ayının son otuz birinde iki bin on dokuzdan itibaren başlıyor. Şu anda gelen MyMinfin'de, e, bu bilgi paylaşımını, e, fark eden veya gelen oldu mu aranızda? Var. Evet. Peki maliyeden yazı geldi mi bu bilgiyle ilgili biz daha geniş bilgi? Evet, onu bekleyebilirsiniz.
Var. Var.
Ona zaten maliyeden size mektup gelecek. iki bin on dokuzun Aralık, e, ayının sonunda sadece bakiyeniz geliyor. Bakiyeniz
İçmi'ye girdiğiniz zaman, Belçika'nın E-Devlet'e girdiğiniz zaman kimin hangi tarihte hangi bankaya baktıklarını görebiliyorsunuz.
Evet. İşte onu sordum.
Ve MyFinance'da.
Ona geldikten sonra zaten bu devam edecek. Orada bakiyeniz sıfır bile olsa maliye bunu size mektupla, e, soracak. O sene, yani bu sene bu tarihten itibaren iki bin on beş, on beşe kadar geri gidip, e, hesap hareketlerini, banka hareketlerini sizden isteyecekler. Orada hareketlerin içinde olan meblağlar, para yatırdınız, çektiniz, emekliliğiniz geldi, aranızda Türkiye'de emekli olanlarınız var, kira gelirleriniz oluyor. Bunların kaynağını soracaklar. Diyelim iki bin on beş yılında siz yüz bin euro yatırdınız. Gel kardeşim bu nereden geldi ve kaynağını ver diyecek. Bu ikinci aşamada. Ondan sonraki aşamada da kaynağı eğer sizin burada kazancını, vergisini ödediğiniz bir kazanç, orada, e, birikim yaptıysanız bir sıkıntı yok. Ama siz burada sosyaldan veya ne bileyim hastalıktan alıyorsunuz. Hiçbir yerden kira geliriniz yok.
E, kıt kanaat geçiniyorsunuz. E, Türkiye'de de bir milyon euro biriktirmişsiniz. Biraz abartıyorum. Tabii bunun kaynağı biraz bu da nasıl olur? O şekilde olduğunda burada ticari gelir olarak vergilendiriliyor. Ticari gelir, gelir olarak vergilendirildiğinde de yüzde elli civarında ama bunu siz gönüllü olarak bildirdiğinizde bu şekilde vergilendiriliyor. Ama onlar fark edip de e, yani bildirilmemiş kazanç e, fraudu, yani e, Türkçe sahtekarlığa girdiğinde tabii yedi sene geriye gidiyor.
Sahtekarlık. Sahtekarlık.
Verginin üzerine artı yüzde yüzde cezalandırılma şeyiniz var. Yani elli bin vergi ödeyecekseniz yüz bin euro vergi ödüyorsunuz. Ama bunun regülarizasyon diye bir şeyi var. Bunu onlar fark etmeden kendiniz beyanda bulunup da ben bu kadar para kaçırdım ama şu anda gönüllü olarak bunu bildirmek istiyorum dediğinizde bu normal vergisini ödeyip yüzde kırk, yüzde elli artık o gelirinizin nasılsa o yıllar içerisinde vergi baremasına göre, yani vergi yüzdeliğine göre vergilendiriliyorsunuz. Tabii orada şu da çıkar, hesap hareketlerinin içinde kira gelirini gördüğü zaman maliye bakacak. Beyanınızda siz bugüne kadar yurt dışındaki mal varlığınızı veya taşınmanızı hiçbir zaman bildirmediniz. Gel bakalım taşınmanızı bildirin. Orada da o ortaya çıkacak. Onun ayrı bir cezası var. Hani bu taşınmazı da şu anda zaten bildirebilirsiniz. Onların beyanları var. Emekliliğiniz var mesela. Onu da diyecek yani bunu bildirmek, taşınmazın gelirini bildirdiğinizde zaten burada vergiye tabi değil. Ülkeler arasında çifte vergi sözleşmesi var. Çifte vergi sözleşmesi de Türkiye'de ödediğiniz gelirin, yani vergisini ödemiş olduğunuz gelir tekrar burada vergiye tabi değil. Ama bildirmek zorundasınız. Bildirdiğinizde de buradaki mevcut gelirinizin vergi persentajı,
Yüzdesi. Yüzdesi.
yüzdeliği, vergi yüzdeliği ve vergi tarifesi yükseliyor. Diyelim yüzde yirmiden vergi ödüyorsanız Belçika'dan, Türkiye'deki geliriniz eklendiğinde yüzde yirmi beşe çıkacak. Tekrar onu çıkarıp sadece Belçika'da elde etmiş olduğunuz gelirinizin yüzdeliği, yani tarifesi yükselecek. Bunu da şey yapabilirsiniz. Hangi meblağı bildiriyoruz? Şimdi ben birden e, e, otomatik ve veri paylaşımından gayrimenkul şeyine geçtim. Otomatik veri paylaşımı zaten sadece finansal. Evle, arsayla, tarlayla, arabayla alakası yok. Sadece finansal bilgiler paylaşılıyor ve yıl sonundaki bakiyeniz bildiriliyor. Yıl sonundaki bakiye zaten e, MyMinfin'de o çıktığı zaman zaten maliyeden bir mektubu bekleyebilirsiniz. Gelecek mektupta da şöyle yazıyor. Sizin yurt dışındaki hesabını bildirmediğiniz hesabınız var. Bunu iki bin on beşe kadar geriye dönüp bize banka hareketlerini gönderin diyor. Belli bir zaman veriyor, bir ay. O süreç içerisinde de siz o hareketleri göndermek zorundasınız. Gönderdiğinizde de oradaki hareketlere göre, ona göre de sorular size yönelecek.
Gelelim <clears throat> yurt dışındaki, yani Türkiye'deki veya yurt dışındaki diyeyim, taşınmazlara. Taşınmazlar da burada bildirmek zorundayız. Ha bir de ben o, o otomatik veri paylaşımında da şöyle, hepimizin e, yıllık gelir beyanını yaparken orada e, yurt dışında hesap numaranız var mı yok mu diye soruyor. Evet veya hayır. Biz oraya hayır yazdığımız için yalancı durumuna düşüyoruz. Burada da bank, bankgeheim deniyor. Yani banka gizlilik e, protokolü. Onu da kaldırıp buradaki banka hesaplarınızın da yedi sene geriye dönük e, şeyin hareketlerini isteyebiliyorlar. Onu, o, o yasa kalkmış oluyor bankgeheim gizlilik şeyi.
Ee, şimdi ben buradan emekliyim. Türkiye'den de emekliyim. Ama bana emek şey gelmiyor. Vergi doldurma kağıtları falan gelmiyor. Bunu nasıl bildirmemiz lazım? Nasıl bilmeleri lazım bunu?
Size vergi doldurma otomatik oluyor. My, kimliğinizle MyMinfin'e girip onu oradan doldurabilirsiniz. Türkiye'de vergi, e, emekliliğiniz zaten vergilendirildiği için buradan tekrar ona vergi ödemiyorsunuz. O sadece buradaki sizin diyelim on iki on beş bin yılda aldığınız e, meblağa eklenecek. Türkiye'den aldığın beş altı bin euro yirmi bin olacak. yirmi bin olduğunda senin burada yüzdelik emekliliğin kaç olacak? Şu anda belki yüzde on ödüyorsan yirmi bin olduğunda yüzde on beş ödeyeceğin misal. Türkiye'deki emekliliğin tekrar çıkartılıp buradan aldığın on bin on beş binin yüzde yirmiden vergisini ödeyeceksin. Türkiye'deki aldığın zaten vergiye burada çifte vergi standartı anlaşması olduğu için burada vergiye tabi değil. Gayrimenkullerinizi hani bildirmek isteyenler hani çok yüklü bir miktarda vergilendirilmiyorsunuz. Onun bir cüzi bir burada kadastral inkomen dediğimiz bir şey var. Yani ana hesaplama meblası Türkiye'deki gayrimenkuller için de bunu hesaplayabiliyoruz. Onun formülü var. Hesaplayıp o şekilde belki senede bir elli euro yüz euro fazla vergi ödersiniz ama bu sizi gelecek sorunlardan engellemiş olur. Arazilerde zaten iki euro e, hektar başına, o da hiçbir şey değil. Hani bildirmeniz daha iyi olur. Bildirmezseniz o da sizin sorununuz. Bilmiyorum, e, eksik bir şey söylediysem kusura
Arazi, fındık arazileri de aynı şey, aynı şey yani atıyorum elli dönüm fındık arazim var.
Evet.
İki seneden bir gelirim var. Onu da bildirmem gerekiyor mu vergiye?
Şimdi elli dönüm e, arazinin ticari geliri varsa ticari gelirini Türkiye'de vergisini ödüyorsan burada tekrar vergisini ödemiyorsun ama gelirini bildirmek zorundasın.
Yani
Buradaki vergi tarifesinin yükseltiliyor. O vergi tarifesinden Belçika vergini ödüyorsun ama Türkiye'deki gelirin vergiye tabi değil. Bu tarifesi yükseliyor sadece.
anladım. Hani demin dediniz ya hektar başı iki euro fazladan var gidiyor.
Ha, hektar başı ama ticari gelirin diyorum. Mesela diyelim sizin orada e, elli hektar yeriniz varsa e, bir hektarını iki euro kadastral income bildirmeniz gerekiyor. Ne oluyor? on euro kadastral income e, ekleyeceğiniz beyanınıza. Onun vergisi de buradaki sizin tarifenizi biraz hiç yükseltmez. Hatta hiç hissetmezsiniz.
Mühendis vergisi ödemezsiniz. Ama gün gelir ki ne o araziniz sizin değerlenir. Sattığınızda da yasal olarak buraya getirdiğinizde alnı açık güzelce de yatırım yapabilirsiniz. Bak bunu ben vergiye bildirdiydim. Bu kadar değerlendi, bu kadar da para kazandım. Öbür türlü kaçak göçek getirmeye çalışacaksınız. O da bir işe yaramayacak.
Var mı üzerinde sorusu? Evet, soru.
Şimdi şöyle bana burada maliyeden gelen şey dokuz tane hesabım olduğu yazıyor burada.
Evet.
dokuz tane ama hepsi de afgesloten rekening yazıyor.
Hı hı.
Hepsi de sıfır.
Hı hı.
Sadece iki tane kullandığım hesap var. Birinde dokuz yüz avro var. Onda izinde tatilde kullandığım için o amaçla açtığım şey. Bunun bir sıkıntısı olur mu burada?
Bunu sıkıntı şu anda siz bekleyeceğiniz, size mutlaka maliyeden size mektup gelecek. Bu üç ay içinde yok.
Bildirileri geldi. dokuz tane hesap var.
Bildiri geldi de size sormuşlardır bu hesapların.
kırk yıl içerisinde ne arıyorum iki tane hesap ne şey bu? Yani ben açtığımı bile bilmiyorum hesabı mesela.
Tamam, size sordular mı bu hesapların hareketlerini bize gönderin diye?
Hayır yok da yani yeni bildirisi geldi onun da onu söylüyorum.
O şeyde MyMinfin'den bakmışsınız.
Evet.
Ha, siz bekleyeceksiniz. MyMinfin'de çıktığı an zaten size eninde sonunda maliyeden mektup gelecek. Orada yazacak şu hesapların e, hareketlerini bize gönderin diyor. Gelene kadar hiçbir şey yapmanız gerekmiyor, bekleyeceğiniz.
Zaten sıfır afgesloten rekening yazıyor.
Sıfır fark etmiyor. Sıfır da olsa iki bin on beşe kadar hareketini istiyor. Farz et iki bin on dokuzda sıfırladınız muhtemelen. Ee, iki bin on altıda elli bin euronuz vardı. O hesa-, onun hesabını size soracak. Ama buna göre kendinizi hazırlayın. Siz biliyorsunuz.
Bunda belirli bir limit var mı sorması için?
Limit diye, limit diye bir şey yok. Hesabın hareketini soruyor.
Yani atıyorum üç yüz beş yüz avro ama kullanacağım.
Sıfır da olsa soruyor. Biliyorum. Şimdi şu anda zaten birkaç dosya elimizde var. Sıfır euro da olsa, hesapta kapatılmış olsa iki bin on beşe kadar hareketini bize gönderin diyorlar.
iki bin yirmiden sonra olabiliyor mu? Atıyorum iki bin
Oluyor, hepsi oluyor. Şimdi bunun ben iki bin on dokuz demek istediğim iki bin on sekiz sormuyor. Şimdi bu, e, sözleşmeden, e, ibaret. iki bin on dokuz Aralık ayından itibaren her senenin sonundaki bakiyeniz buna bildiriliyor.
Yok, şöyle bir şey söyleyeyim. Atıyorum sizin üzerinize bir para geldi ama o parayla bir iş yaptınız.
Hı hı.
Parayı iki gün sonra çektiniz. Sıfırlandı.
Hı hı.
Bunun araştırması oluyor mu?
Araştırıyor. Çünkü hareketleri gördüğü an e, yatırmışsın, geri çekmişsin.
Aynen.
Yatırdın, çek, yatırdın nereden geldi, çektin nereye gitti?
Ha tamam.
Bunu soruyorlar. Yani hesabınızda nasıl bir oynama varsa siz biliyorsunuz. E, o S R S'e e, takıldıysa, MyMinfin'de o bilgi geldiyse buna göre kendinize e, hazırlayın.
Çifte vergilendirme konusunu birazcık açabilir misiniz? Örneğin e, biraz evvel dediniz ki Türkiye'deki aldığınız emekliye vergi, vergi ödüyorsunuz. E, aradaki farkı mı ödeyeceğiz?
Yok. Şimdi siz Türkiye'de emekliyi alırsa, emekliliğinizi alırken zaten devlet sizden bir vergi kesiyor, kesintisi oluyor.
Örneğin burada yüzde on beş
Belçika ve Türkiye'nin arasında çifte vergi anlaşması demek. Hani Türkiye'de vergilendirilmiş bir geliri tekrar Belçika'da onu vergisini ödemiyorsunuz. Ama Belçika'ya bildirmek zorundasınız. Örnek, basit bir örnek vereyim. Diyelim sizin on beş bin euro Belçika'da bir geliriniz var. beş bin euro Türkiye'de emeklilik aldınız, yirmi bin euro ödüyor. on beş bin euronun e, vergi tarifesi diyelim yüzde onsa, yirmi bin euronun yüzde yirmi ise o on beş bin euronun e, Belçika vergisi yüzde yirmiden ödüyorsun. Fark sadece bu. Türkiye'deki geliriniz burada vergiye tabi değil. Vergiden men ediliyor.
vergi dilimlerindeki vergisi yükseltiyor.
Sadece tarifesi yükseliyor. O tarife üzerinde Belçika'daki gelirinizin e, vergisini ödüyorsunuz.
Türkiye'de benim iki bin on dokuz ve iki bin yirmi arasında banka hesap açtırdım ama içinde hesap olarak beş yüz T L vardı. Bir sene içinde tekrar kapattım. Ona bir, bir şey
Ya yıl Aralık, her sene Aralık otuz birindeki bakiyeniz sıfır da olsa buraya bildiriliyor. Hesabı kapattıysanız zaten o hesap orada e, var olmadığından dolayı buna bildirilmez. Ama bizim kendi, ben mali müşavir olduğum için e, Anvers'te bazı müşterilerimde bir milyona kadar Türkiye'de hesabında para çıktı.
ya bu sormadı.
Ha, bunlara tabii ona daha mektup gelmedi ama onlara ödev verdim. Neler yapması gerektiğini. Çünkü geldiğinde bir ay zamanı var. O zaman içerisinde belki bunu toparlayamaz. Neler yapabileceğini anlattım. Ödev verdim. Otur bir sene çalış, altı ay çalış, çocuğunla, çoluğunla çalış. Ama bunları bunları yap. Bu şekilde çünkü soru gelecek. Ha, bir milyonu tabii bunlar vergisini ödeyen kişiler ama belki bir milyon üzerinde ödememiştir. Yani bu şekilde.
Sadece beş yüz T L var.
Hani sen, bakiyeler her zaman Aralık otuz birde olan bakiye gönderiliyor, paylaşılıyor. Ondan önceki mesela sen yatırmışsın, çekmişsin, sıfır olmuş, o da geliyor. Ama ba-, maliye demiyor ki bu sıfır, buna sormayın. Diyor ki burada bir hesabın var. İsterse sıfır olsun, isterse eksi, eksi de olsun diyor. iki bin on beşe kadar geriye dönüp senden hareketleri istiyor. O hareketlerin üzerinden de sorular devam ediyor.
Bir, bir şey daha ilave etmek istiyorum ben. Sadece bakiye değil, o hesaptaki e, işleyen faiz geliri var ise onu da Bildirmekle mükellef taraflar.
Hı hı, evet.
Yani sizin her ne kadar otuz bir Aralık itibariyle bakiyeniz sıfır olsun ama mesela o hesaba yıl içerisinde işleyen faiz geliri on bin T L diyelim. O on bin T L o hesaba faiz geliri işlenmiştir, değil mi?
Evet, onu da Türkiye'de onun da e, stopaj ödendiği için gene burada bildiriliyor.
Evet.
Vergisi ödemiyorsun Türkiye'de ödendi diye, yoksa çift, çifte vergi oluyor. Sadece tarifemiz yükseliyor.
Bir şey sorabilir miyim? Farz et ki on ikinci ayın otuz birinde evet sıfır. Ama altıncı ayın otuzunda ben tuttum on bin euro para yatırdım.
Hı hı.
O zaman oradaki al, o hesap cetvelini ya da hesap dokümanında soruyorlar mı?
Soruyor. Daha sonradan soruyorlar.
Onu
İlerleyen vakitte.
İkiler. Ha, ilk etapta e, oradan e, hesabı gördüler ya.
şöyle, onu
Size bir mektup geliyor. Diyor ki sen diyor daha önceden diyor yurt dışında hesabın olmadığını bildirme, beyan etmedin diyor. Biz araştırmaya gidiyoruz diyor. Şu şu hesaplar bize geldi diyor. Bu hesapların e, banka hareketlerini bize iki bin on beşten itibaren bugüne kadar e, gönder diyor. O hareketleri gönderdikten sonra da zaten sen sıfır da olsa on bin euro orada gözüküyor. Ondan sonra onun kaynağını soruyor. Tabii senin yılda yüz bin euro burada beyan etmişsin, vergisini ödemişsin. Senin için bir sıkıntı yok. Ama başka bir vatandaş on bin euro ile tüm seneye geçindirip yüz bin eurosu çıkıyorsa bunda bir sıkıntı var. Ama bu şekilde kaynağını soruyor. Bu nereden geldi?
E banka hesaplarını vermiyorlar ki. Ba- Çok banka vermiyor mesela hesapları.
Bankayla alakası yok bunun.
Tamam.
İkametinizin olduğu bölgede. Mesela senin ikametin Amerika'daysa Amerika'ya gidecek. İkametin Belçika'da olduğu sürece de Türkiye'deki banka o, o anlaşmadan dolayı. Ama bankanın bir kararı yok burada.
Birinci adres o.
Bankanın hiçbir yetkisi de yok. Banka müdürü sana ne vaat ederse etsin bu bir gerçek değil.
Birinci adres, birinci adres olarak.
Sadece birinci adresiniz olarak, yani birinci adresini vereyim de ikametiniz Türkiye'de olursa bu, bu paylaşılmıyor.
Türkiye.
Çünkü sistem bilmiyor senin Belçika'da olduğunu.
Amaç nedir? Kara parayı aklamak ya da kara parayla alakalı.
Yok, ben kara para yaklamak demedim.
Hayır o değil yani bu anlaşmaların amacı.
Hı. Evet, tabii kara paranın üzerinden vergi almak.
belki kaçar. Belki kaçar değil mi?
Ama sadece Türkiye değil.
Vergiden kaçınma da.
Burada yanlış bir algı var.
Belki kaçar değil.
Aynı az önce Enis e, e, Başkan'ın dediği gibi e, herkes AK Parti'ye yıkıyor bunu. Hiç alakası yok. Az önce özellikle dedim. İsviçre dünyanın para politikasında en önde giden ve gizlilik, herkesin parası orada. Bütün Osmanlı'nın bile parası oradayken şu anda bu listede o da var. O da paylaşmak zorunda. Hani bunun AK Parti'yle Ali'yle hiç alakası yok. Siyasi bir şey yok.
Größten Bank.
Yüzü geçkin ülkeler.
Credit Bank, Bilgi Bankası her tedarikte giriyor.
Biz hesabı
Şimdi bir de şunu, şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu e, uluslararası sözleşme, Türkiye'nin de dahil olduğu bir sözleşme. E, O E C D yani Ekonomik e, İşbirliği ve Kalkınma Örgütü ki Türkiye bunun kurucularından bir tanesi. E, o çerçevede yapılmış bir sözleşme. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de çok yakından takip ettiği ve uyuma özen gösterdiği bir sözleşme. Şimdi biz bu sözleşmenin dışında kalma gibi bir e, lüksümüz yok, şansımız yok. Kaldığımız takdirde bunun sonuçları maalesef iki, e, yani A B ve Türkiye arasındaki ticari ilişkilere de yansır. Dolayısıyla konu öyle bir noktaya gelir ki Türkiye ve A B, Avrupa Birliği ülkeleri ticaret yapamaz hale gelir. Bunu, dolayısıyla bunun yaratacağı sonuçlar, olumsuzluklar çok daha kuvvetli, çok daha derin olur. Dolayısıyla bu perspektiften bakmak lazım. Yani vatandaşların bilgi paylaşımı, dediğim gibi uluslararası bir sözleşme olduğunu her zaman düşünmemiz lazım. Ve Türkiye'nin bunun dışında kalma lüksü olmadığını her zaman e, göz önünde bulundurmamız lazım. E, konu dediğim gibi genel çerçevede Avrupa Birliği ile ve bu sözleşmenin tarafı olan diğer ülkelerle olan iktisadi ilişkilerimizle düğümlenen bir konu. E, bu perspektiften bakarsak konuyu dar bir çerçevede yorumlamamış oluruz. Evet.
Hatta ben çok özür dilerim, şunu da eklemek istiyorum Sayın Başkonsolosumuzun söylediğine binaen. E, Türkiye'yi sanırım bu konu hakkında sizler de daha iyi bilirsiniz, gri listeye aldılar. Biliyorsunuz bir listeleme söz konusu. Önce gri, daha sonra kırmızı listeye. Kırmızı listeye girmek demek dünyayla bütün ilişkilerinizi kesmek anlamına geliyor. Şu an tıpkı nasıl Rusya'ya yapılan yaptırımlar nasılsa tıpkı aynı şekilde Türkiye'ye de öyle bir ekonomik alanda bir yaptırım meydana gelecek. Yani aynen bir Western Union'dan siz e, buradan babanıza bir yüz euro daha veya e, annenize bir yüz euro para gönderemeyecek duruma geleceksiniz eğer kırmızı liste. Türkiye uzatabildiği kadarıyla uzattı bunu. Elinden geldiği kadarıyla uzattı. Çünkü sanırım beş yıllık bir konu, öyle değil mi Asiye Hanım? Evet.
iki bin on yedide söz konusuydu.
on yediden beri uzatabildiğimiz kadar uzattık ama Türkiye'yi gri listeye alarak bir nevi de tehdit ettiler.
Bayağı
Ondan sonra açıldı tabii ki paylaşımlar.
Ben bir de şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi burada mağduriyet yaşayan vatandaşlarımız maalesef e, şöyle durumda kalan vatandaşlarımız. Yani vakti zamanında burada alnının akıyla kazandığı bir gelir var. Bunun vergisini ödemiş. Yalnız Türkiye'ye bu birikimini gönderirken kaydi bir şekilde göndermemiş.
yanlış, evet,
Aynen.
Yani çantasında
cebinde götürmüş.
Cebinde götürmüş.
götürmüş, cebinde götürmüş.
E, ve bunu deklare etmemiş. Dolayısıyla damlaya damlaya göl olur. Uzun yıllar içerisinde Türkiye'de ciddi bir miktar birikmiş. Ama bu miktarın kaynağı aslında Belçika'da vergilendirilmiş gelir. Yani ama bunu ispatlayamıyor.
Ama zaten vergisi öde...
Bunu ispatlayamıyor. Yani sen bu kadar birikimi nasıl yaptın dediğinde vatandaşımız diyemiyor ki ya ben onu çantamda, cebimde götürdüm. Burada vergisini ödediğinde bu para. Bunu diyebiliyor ama bunu belgelendiremiyor. Neden? Çünkü banka kanalıyla gitmemiş, kayda girmemiş. Burada dolayısıyla sıkıntı biraz da buradan kaynaklanıyor ve biraz da mağduriyet buradan ortaya çıkıyor. Dolayısıyla benim tavsiyem bundan sonra Türkiye'ye olabilecek para aktarımlarını mümkün miktarda öncelikle Belçika'da biriktirip ondan sonra topluca belki kaydi bir şekilde banka kanalıyla, yani kaynağı belli, gönderme şekli belli, gönderme tarihi belli. O şekilde aktarmak e, bence daha mantıklı. Zaten bu şekilde aktarıldığı takdirde Belçika'da vergilendirildiği için bu birikim, Türkiye'de tekrar bir daha vergilendirilmesi söz konusu değil. Dolayısıyla Belçika makamları da sorduğunda sen bunu nasıl biriktirdin Türkiye'de dediğinde şu şekilde biriktirdim. Bu vergisini ödediğim parayı şu tarihte kaydi bir şekilde Türkiye'ye aktardım. O para da budur diyebilecek konumda olması lazım vatandaşlarımızın. Bilmiyorum dolayı. Evet, evet.
Evet, aynen öyle. Yalnız şöyle bir şey de soruna da karşılaştık, paylaşmak istiyorum. Ee, müvekkilimin bir tanesi e, iki bin on sekizde yatırdığı bir para daha önce başka bir bankadan aktardığı için onun geçmişine ulaşamıyor. Hani böyle bir durum varsa diyelim siz e, otuz senedir biriktirdiniz. Her sene bin euro götürdüğünüz harçlıktan e, yemediğiniz, içmediğiniz veya tatilinizden kıstınız, biriktirdiniz. Ama o hesabı kapatıp başka bir hesap bankaya gittiğinizde o zaman onu kanıtlama şeyiniz çok az oluyor. Şimdiden bunu da bilin de diyelim ki iki bin on sekiz, iki bin on altı, on beş ile şu anki tarih arasında böyle bir işlem yaptıysanız o biriktirdiğiniz bankadan da öyle bir doküman e, isteyin, yani bir şey yapın.
Evet.
Yoksa onu ispatlayamıyorsun. Hani bunu bir resmi...
Yani bütün para bütün para hareketlerinin mümkün olduğunca kayıt altında olması e, önemli.
Evet.
Kapalı hesaplar.
Burada bir de e, karıştırılan
Ön çıkar mı bunlar?
Efendim?
Ön çıkmıyorlar mı?
Ya Türkiye'deki banka sistemini pek bilmediğim için onlarda buranınki gibi değil.
Bak vergilerden çıkıyor bak.
Belki bir dönem e, gidemediler. Hani diyelim iki bin sekize kadar gitmek istedi, gidemedi. Banka demiş ki o zamanlar deftere işliyorduk. Bizim bilgisayar sistemimiz yoktu diye vermedi. Ya şu anda mağdur. Ama ne olmuş? iki bin sekizden önce Belçika'ya bile gelmemişmiş o zaman. O zaman zaten o hani vergi hani sorumlu değil. Bunu çıkaramıyor. Hani bunu da e, vergiye çıkaramıyor.
İspat edemiyor. İspat edemiyor.
Vatandaşlarımızın merak ettiği bir konu da şu. Türkiye'deki o mevcut olan ne kadar para aktardıysa Bu paranın yatmış olduğu bankaya herhangi bir dilekçe verip de benim kişisel hesabımın başka firmalara veya yurt dışına paylaşılmasını ben istemiyorum dediği zaman o bankanın e, bunu engelleme şansı var mı?
Yok. Hiçbir bankanın e, böyle bir lüksü yok. Bu devletler arasında e, dijital platformda olduğu için otomatikman senin ikametin burada gözüküyorsa Türkiye'de otomatikman, yani hiçbir banka bilmiyor bile o verinin paylaşıldığını.
Peki burada yaşayıp da ikametini Türkiye'de gösterenler?
Onlarınki gelmiyor. İkameti Türkiye'de ise, burada gözükmüyorsa Türkiye'de o, o bilgi buraya aktarılmıyor.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Ama o da tehlike.
Asiye Hanım, ha.
Evet, pardon, tamam, devam
Onda bir tehlike.
Baş, başkanım bir şey söyleyeyim lütfen.
edin. Ben sonra.
Asiye Hanım, sizden bir ricamız var. Ee, buradaki vatandaşlarımıza da eğer söylerseniz onlar da kendilerine biraz e, tedbir alabilirler. Ee, bu konuyla alakalı e, ben çok duydum çünkü işte ben ne bileyim ne uzmanıyım, ben şu uzmanıyım, bu uzmanıyım, siz bize bin euro verin, sizin hiçbir bilginiz paylaşılmayacak diye bir sürü insanlar şey yapıyormuş. Yani onun e, o tarz kişilere kimsenin güvenmemesi gerektiğini de söylerseniz çok, yani öyle bir şey söz konusu değil bildiğim kadarıyla.
Evet, aynen. Aynen.
Yani onu da söylerseniz çok iyi olur.
Evet, siz de dinleyin.
Evet. Ee, birinci adresi Türkiye'ye alan, alan vatandaşlar, o, onların bilgisi de veriliyor mu yurt dışına?
Şu ana kadar e, öyle birkaç e, anket yaptım. E, benim zaten beş yüz tane e, müşterim var. Öyle yapanlarınki halen gelmedi. Ama ileride gelir mi gelmez mi öyle bir garanti veremem. Öyle yapanların halen gelmedi, yapmayanlarınki geldi. Onların şey yapıyoruz. Enis Başkan'ın da dediği gibi arada bin euro verin paylaşırım veya banka müdürü bana para ver paylaşmam veya bildirmem, öyle bir şey e, lüksleri yok. Onların karar verme yetkisi de yok. Zaten onlardan istenmiyor. Kimseden istenmiyor. O e, dijital platformda adresiniz orada gözüktüğü için otomatik geliyor. Hiç kimseye bir şey sormuyor. Zaten otomatik geliyor adresiniz orada gözüktüğü için. Hatta birinci adresiniz Türkiye'de olmuş olsa bile bankaya bırakmış olduğunuz telefon numarası Belçika numarasıysa o da takılıp ondan dolayı da gelebiliyor. Ha, bunu da söyleyeyim.
Çok numarası, evet.
Ee, şimdi e, bizim e, Türkiye'de yüz bin euro e, paramız olduğu gözüküyor ve biz bunu an- e, bir şekilde anlatamıyoruz. Peki ya, e, ceza yaptırımı nasıl olur? O konuda bir fikriniz var mı?
Bunu kendi e, regülarizasyon denen bir sistem var. Daha önce bundan birkaç yıl önce zaten Lüksem, Lüksemburg'la olan bir e, durumdu. Lüksemburg'da bu, böyle bir şeye takıldıydı. E, onu gönüllü olarak kendiniz bildirdiğinizde, daha önce de ben bunu bildirmedim ama şimdi ben bunu bildirmek istiyorum, vergisini ödemek istiyorum dediğinizde sizin o senenin içerisindeki vergi tarifeniz neyse onun üzerinden vergisini ödüyorsunuz. Ama ticari gelir olarak.
Ticari gelir hukuka. Bunu kendiniz gönüllü bildirmeyip onlar kendileri fark edip fraudaya girdiğinden bunun üzerine yüzde elli vergi ekleniyor. Bu yüzde yüze de çıkabiliyor. Bu maliyedeki e, müdüründen e, ne kadar e, anlaşmaya gidiyorsan, onun istediği bilgileri ne kadar hızlı veriyorsan, yani gönüllü bir anlaşma değil buna.
İnsaflı olduğuna.
Asiye Hanım, şimdi şunu anlamadım, özür dilerim. Mesela yüz bin euromuz var. <clears throat> Bu size soruldu. Siz bunu bir şekilde ispatlayamadınız diyelim.
Hı hı.
Bu yüz bin euro için elli bin euro mu ceza ödüyoruz? Bunu mu anlamalıyım?
Yok, onun ceza, cezası ayrı, vergisi. E, Frauda'da kaçtı? Yüzde, işte yüzde yüz
Yüzde beş.
Yüzde yüze kadar çıkabiliyor.
vergiye yüz, yüzde yüz vergisi yüz bin ödüyorsun, artı bir de elli bin ceza ödüyorsun, yüz bin paran varsa yüz elli bin ödeyebiliyorsun. Gönüllü bildirmediysen. Onlar fark ettiği.
Gönüllü bildirirsen
Gönüllü bildirdiysen o kendi e, vergi e, şeyine tarifenin neyse o sene diyelim iki bin on beşte ben bunu yüzde yirmi beşten ödüyorsun artı e, yüzde on ceza ödüyorsun, bu kadar.
yüzde yirmi beş diyelim.
Ellerine düşmüyor.
Yani yüzde yirmi beş artı yüzde on, yani yüz bin liraya otuz beş bin euro.
Ya ama yüz bin lira yüzde yirmi beş olmaz. yüz bin yüzde elli olur. Çünkü yüzde yirmi beş ödemek için otuz bin altında kalman lazım e, gelirin.
on üç bin. on üç bin değil mi?
Hani gelirin yükseldikçe tarifen de yükseliyor. E sen otomatikman yüz bin euro olduğunda tarifen yükseliyor, yüzde elli oluyor yani yüzde elli vergi ödüyorsun.
İflas gösterir.